Ermenistan, Azerbaycan'a yönelik uluslararası baskıyı güçlendirebileceğini ve bölgesel süreçlerde Rusya'yı oyun dışı bırakabileceğini düşünüyor. Paşinyan hükümeti bir yandan uluslararası destek pahasına Azerbaycan'a karşı bir savunma sistemi kurmaya çalışırken, diğer yandan Ermenistan'ı Rusya'dan uzaklaştırmak ve Batı'ya yakınlaştırmak için çalışıyor. Şu anda Ermenistan siyasi çevreleri, durumun özel bir kriz içeriğine sahip olması için ellerinden gelen her şeyi ısrarla yapıyorlar. Böyle bir durum, bölgesel askeri politik süreçlerin yakın gelecekte kontrolden çıkma olasılığının çok gerçek bir resmini veriyor. Aslında, bazı batılı analiz merkezleri, Güney Kafkasya'daki durumun şimdiden tehlikeli yönler almaya başladığını açıkça vurgulamakta. Özellikle Amerika'da yayınlanan Foreign Policy dergisinin analistleri bu konuda ciddi uyarılarda bulundu. Mesele şu ki, Erivan barış sürecini normal siyasi diplomatik temaslar yoluyla sürdürmekle ilgilenmiyor. Aksine, bölgesel barış sürecini bozmak, Paşinyan hükümeti için neredeyse ana stratejik hedef haline gelmiş görünüyor. Üstelik Ermenistan'ın bu davranışları dış etkenlerden doğrudan etkilenmemiştir. Bazı ihtimallere göre Paşinyan hükümeti şu anda iki hedefi ön plana çıkarmaya çalışıyor. İlk hedef Rusya'nın Güney Kafkasya'daki jeopolitik rolünü sorgulamak. Erivan, son dönemde attığı tüm adımlarla ve Kremlin'e yönelik siyasi suçlamalarla Rusya'nın itibarını hedef aldı. Bu nedenle Paşinyan hükümeti, Kremlin'in bölgesel nüfuzunu mümkün olduğunca baltalamaya çalışıyor. Rusya'nın Güney Kafkasya'da üstlendiği yükümlülükleri yerine getiremediğini vurgulamaya çalışıyor. İkinci hedef ise Paşinyan hükümeti, Ermenistan'ın Rusya'ya olan mesafesini ve Batı'ya yaklaşımını bir devlet programı haline getirmeye şimdiden başladı. Erivan, Rusya'nın Ermenistan ile askeri ittifak yükümlülüklerini yerine getirmediğini veya hiç yerine getirmediğini iddia ediyor. Ermenistan'ın güvenlik çıkarlarını sağlamak için Batı'da yeni müttefikler bulmanın önemi vurgulanıyor ve bu statüye en uygun ülke olarak Fransa ile askeri bir ittifakın tercih edildiği ima ediliyor. Erivan'ın bir yandan Azerbaycan ile Ermenistan arasında nihai barış anlaşmasından kaçındığı anlaşılıyor. Öte yandan açık suçlamalarla Kremlin'i hedef alarak Ermenistan'ın Rusya ile ilişkilerini kasten bozmaya çalışmaktadır. Büyük olasılıkla Paşinyan hükümeti, bölgedeki mevcut durumu ve Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda zayıflamasını Ermenistan için yeni bir fırsat olarak görüyor. Muhtemelen Erivan, Fransa dahil bazı batılı ülkelerin yeni bir savaş durumunda Ermenistan'ı destekleyeceğini ve böylece yeni müttefiklerin ortaya çıkacağını umuyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın yeni açıklamaları da maceralı bir içeriğe sahip ve Rusya'ya yönelik üstü örtülü suçlamalarla dolu. Ermenistan Başbakanı, Rusya'nın yükümlülüklerini yerine getirmediğini ve genel olarak Kremlin'in bölgede çaresiz kaldığını söylemek istiyor. Yani Ermenistan Başbakanı üstü kapalı olarak Rusya'ya şantaj yapmaya çalışıyor.
Batılı askeri politik irade merkezlerinin bölgede Rusya'nın yerini alma zamanının geldiğini ima ediyor. Zira Başbakan Paşinyan'ın son dönemde Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine ve Laçın yoluna uluslararası misyon çağrılarına farklı bir anlam yüklemek çok zor. Görünüşe göre Erivan, Ermenistan'ı Rusya'nın etki alanından koparmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Hatta bu amaçla Azerbaycan ile yeni bir savaş ihtimalini bile kullanmaya çalışıyor. Çünkü şu anda Paşinyan hükümeti ciddi bir şekilde barış sürecinden uzaklaştı ve mümkün olan her şekilde, Azerbaycan'ı savaşa zorlamak için bir takım provokasyonlar yapıyor. Diğer yandan Azerbaycan'ın Hankendi şehrindeki Ermenilerin hastalık bahanesiyle kaçtıkları iddia edildi. Azerbaycanlı askeri uzman Adalet Verdiyev, Karabağ'daki Ermeniler, Rus barış güçlerinin geçici kontrolü altındaki bölgeleri her gün üç veya beş kişilik küçük gruplar halinde hasta numarası yaparak terk ediyor. Bölgeden ayrılanlar için azami koşulları oluşturmamız gerektiğini düşünüyorum. Ekim bin dokuz yüz doksan ikide Laçın yolunda Karabağ'dan ayrılan Ermeni araçlarına ateş edilmemesi emrini verdim. Zaten mühimmat sıkıntısı vardı, erzak üç gündür gelmedi ve bölgeyi terk eden Ermeniler, şanslarını ancak bu şekilde hayatta kalacaklarından emindiler. Bu yöntemle Şuşa'da Nevruz havai fişeklerini Ruben ve Arayik dışında kimse izleyemeyecek dedi. İki yıl önce ikinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan ordusunu darmadağın eden Muzaffer Azerbaycan ordusu dünya sıralamasında elli yedinci sırada yer alıyor. Azerbaycan medyasında yer alan haberde, Azerbaycan askeri güç bakımından dünyada elli yedinci sırada yer almaktadır. iki bin yirmi üç yılındaki uluslararası sıralamaya göre Azerbaycan yüz kırk beş ülke arasında elli yedinci sırada yer aldı. Gürcistan seksen beşinci sırada, Ermenistan doksan dördüncü sırada yer aldı. Listenin ilk üçü A B D, Rusya ve Çin'in silahlı kuvvetleri. Kardeş ülke Türkiye ise on birinci sırada yer aldı. Derecelendirme yapılırken silah sanayindeki teknolojik gelişme, mali durum, orduların malzeme ve teknik kabiliyetleri, esneklikleri gibi hususlar değerlendiriliyor denildi. Öte yandan Rusya tek taraflı olarak ilan ettiği geçici ateşkese kendisi uymadı. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Rusya'yı, Ortodoksların Noel Bayramı vesilesiyle Ukrayna'da ilan ettiği otuz altı saatlik ateşkese uymamakla suçladı. Podolyak, yaptığı açıklamada, Rus ordusunun Rusya Devlet Başkanı Putin'in Savunma Bakanlığı'na, Ukrayna'da bugün saat on ikiden itibaren otuz altı saatliğine ateşkes uygulanması yönünde verdiği talimata uymadığını belirtti. Ukrayna'nın Herson şehrine bugün Rus güçlerince saldırı düzenlendiğini aktaran Podolyak, altı Ocak. Ukrayna'nın her yerinde hava alarmı çalıyor. Çocuklar yine soğuk sığınaklarda. Herson'da bir itfaiye istasyonu bombalandı. Rus ateşkesinin özü budur, sessizliği taklit ederek arkadan öldürmek. Hiçbir zaman, Rusya Federasyonu'nun hiçbir sözünü ciddiye almayın. Rusya'nın sözü her zaman ilkel ve alaycı bir aldatmacadır dedi.
Rusya Savunma Bakanlığı ise Ukrayna'nın ilan edilen ateşkese rağmen saldırılarını sürdürdüğünü bildirdi. Rus ordusunun, bugün saat on iki itibarıyla Ukrayna'da ateşkes uygulamaya başladığını belirten Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Rus birliklerinin ateşkes uygulamasına rağmen Kiev yönetimi, yerleşim yerleri ve Rus askerlerine yönelik topçu saldırılarını sürdürdü dedi. Konashenkov, Rus birliklerinin, topçu atışlarının gerçekleştirildiği Ukrayna'ya ait mevzilere ateşle karşılık verdiğini ifade etti. Rusya Devlet Başkanı Putin, dün Rusya Savunma Bakanlığı'na Ukrayna'da bugün saat on ikiden itibaren otuz altı saatliğine ateşkes uygulanması talimatını vermişti. Ancak Ukrayna, Rusya'nın tek taraflı ateşkes ilanını kabul etmemişti. Diğer yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ı uzlaşmaz ve kışkırtıcı tavırlarından vazgeçmeye davet ederek, gerçekten samimi olarak dostluk elimizi uzatıyoruz, bu dostluk elimizi tutmakta gecikmeyin, tereddüt etmeyin, uyarısında bulundu. Bakan Akar, Türkiye ve Yunanistan arasındaki sorunların çözümü ve gerginliğin giderilmesi için barışçıl yol ve yöntemlerin, diyaloğun önemine değinerek, bu kapsamda bir tarafta istişari, diğer tarafta güven ve güven artırıcı önlemler çerçevesindeki görüşmeler, bunlarla birlikte ayrıştırma usullerine yönelik görüşmeler var. Fakat maalesef bunların hiçbirine komşumuz Yunanistan'dan olumlu bir yanıt alamıyoruz diye konuştu. Yunanistan'ın yapılan davetlere gelmediğini, bununla birlikte Türkiye'yi yeni Osmanlıcılık, revizyonizm, yayılmacılık gibi kavramlarla suçlamaya çalıştığını anlatan Akar, bu tür söylemlerin hiçbir anlamı, temeli yok. Mevcut statükoyu bozan, adaları silahlandıran Yunanistan. Ülkemizin dibine kadar gelip provokasyon yapan Yunanistan. Daha dün balıkçı teknemize ateş açan Yunanistan. Yavuz hırsız, ev sahibini bastırır anlayışıyla iç politik sebeplerle her şeyi yapıyor, gerginliği artırıyorlar dedi.